Dilan Polat ve eşi gözaltına alınmış arkadaşlar. Videoları izleyip tepki vereceğiz. Dilan Polat saftır, çok kalbi temizdir, üzüldüm ona baktıkça içim parçalanıyor demiş. Dilan Polat sen o gün kahveye altın tozu değil bütün hayatını koydun demiş. Vay. Arkadaşlar herkes Dilan Polat'ı desteklemiş yorumlarda. Devam ediyoruz. Oha!
Bir açıklamanız olacak mı?
Yok. İfademizi vereceğiz. Bu kadar.
Bir açıklamanız olacak mı?
İyi akşamlar.
Oha lan.
Bir açıklamanız olacak mı?
Patlat aklımızı al bizim.
Bu özele girecek.
Girsin. Hak ettiler.
Şimdi <laughs> biliyorsunuz yakın zamanda bir düğün oldu. Hatta çok aylar da geçti de. Rise and Shine müdürüyle bir hemşire.
Evet.
O hemşirenin oradayken kimlerle neler yaptığını.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Sırf birilerini rahatsız etmek için mi yapıyorsun onu?
Bunu rahatsız etmek için yapıyorum. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü bunu
Oha la.
<laughs> Kedi de.
çünkü ben bunu tesadüfen Nusret
Kahvenin içine altın tozu koydu.
İyi akşamlar.
Cidden çok değişik görüntüler var. Oha, evden alınma görüntüleri bile var. Hepsini almışlar.
Vedalar ancak güzel yüreklere acıtır.
Yani serbest bırakırlar arkadaşlar umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında yorumlarda belirtmeyi, ekrandaki videoya tıklayarak da önceki tepki videolarıma gitmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.